Demezsiniz. Ey ahali ben bir gerizekalıyım demezsiniz değil mi? <laughs> Kılıçdaroğlu Lozan'ı diyor bayram olarak ilan edeceğim. Ya hezimet bayramı mı yapacaksınız? Lozan zafer mafer bir şey değil ya, bir hezimettir. Tırvırıdan başka bir işe yaramayan, tutup bir gencin elinden tutmayan, çocuğa, bir gence, bir oğluna, kızına, eşine, dostuna hizmette bulunmayan adamın işte din elden gidiyor sloganları benim için hiç saygı duyulacak sloganlar değildir. Din elden gidiyorsa kalk ayağa kardeş, eyvallah. Bana slogan at. Din elden gidiyor diyen adam ayağa kalkmıyorsa haindir. İngilizler zaten bir savaşı göze alabilecek durumda değildi. Ama yeni rejimi kuranlar da savaşı göze.
İşte Lozan hasarından sonra bir de son model Lozan şapkasını pazarlamışlar. Hem de birinci sınıf tavşan tüyünden mamulmüş. Savaş tazminatı alacakken üstüne İngiltere'ye savaş tazminatı ödediğimiz yetmedi anlaşılan. Bir de şapkasını ithal etmişiz şeklinde lüks Lozan şapkasıyla alakalı bir gazete küpürü var. Bununla ilgili Mustafa Armağan bir paylaşım yapmış hocam.
Şimdi burada garip olan bir şey yok. Zaten her devlet bir anlaşma imzaladığında bunu başarı olarak, üstün bir başarı olarak takdim eder, etmek zorundadır.
Hı hı.
Yani siz kitlelere dönüp şunu demezsiniz.
Kaybettim demezsiniz yani.
Ey ahali ben bir gerizekalıyım demezsiniz değil mi? Dersiniz ki ben çok zekiyim, çok başarılıyım, gittim işte en zor yerden. Yoksa on iki adaları vermişsin, Musul'u vermişsin, hadi Kerkük diyelim ki gitmişti, Batum'u vermişsin. Dediğin misak-ı milli sınırları içerisinde istediğin hiçbir şey olmamış.
Evet.
Hiçbir şeyi başaramamışsın. on iki adalar, onu geçtim. Kıbrıs.
Hı hı.
Kıbrıs hangi savaşta kaybetti Türkiye? on iki adalar hangi savaşta kaybedildi? Musul hangi savaşta kaybedildi? Batum hangi savaşta kaybedildi? Hiçbirinin cevabı yoktur.
Evet.
Çünkü siz Kıbrıs'ı geçici bir şekilde Ruslar işgal etmesin diye İngilizlere üs olarak kullan demiştiniz.
Verdiniz.
Adamlar çöktü.
Geri alın.
on iki adaları siz İtalyanlar işgal etmesin diye vermiştiniz geçici bir süre.
Şartıyla.
Onlar da Yunanlılara, Yunan'a bıraktılar. Çökül, çöktüler.
Çöktüler.
Batum sizin elinizdeydi. Niye gitti onu anlamadım. Ben <laughs> hala çözebilmiş değilim. Musul, Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan üç gün sonra işgal ediliyor. Yani normalde o antlaşmanın şartlarından biri Türk ordusunun bulunduğu her yer Osmanlı'nın toprağıdır.
Evet.
Buna rağmen işgal edildi.
Hı hı.
Ve siz tutuyorsunuz e, Lozan'la övünüyorsunuz. Geçtim onu Kılıçdaroğlu bu hafta içerisinde. Lozan diyor ki işte meclise gelince Lozan'ı diyor bayram olarak ilan edeceğim. Ya hezimet bayramı mı yapacaksınız? Kabotaj bayramı, hezimet bayramı. Lozan zafer mafer bir şey değil ya. Bir hezimettir.
Ciddi olmak lazım, gerçekçi olmak lazım. Masada diplomasiyi kullanamamaktır. Şu bir gerçektir ki İngilizler diplomaside çok iyiler. Çok çok iyiler. Bu noktada Kemalist kadro e, diplomasi ve savaşı göze alabilecek durumda değildi. Savaşı göze alamadığı için Musul kaybedildi. Savaşı göze alamadığı için bu topraklar gitti. Yeni bir savaş. Hani şunu da söyleyeyim. Bakın o dönemin koşullarında bin dokuz yüz yirmili yıllar İngiltere'de krizin baş gösterdiği yıllardır. bin dokuz yüz yirmi beşe kadar, hatta bin dokuz yüz yirmi yedi dünya büyük ekonomik krizidir. İngiltere'de krizin baş gösterdiği yıllardır. İngilizler zaten bir savaşı göze alabilecek durumda değildi. Ama yeni rejimi kuranlar da savaşı göze alabilecek durumda değildi. Bundan dolayı hani bir nevi şöyle İsmet Paşa'nın yaptığı şey şuydu. Gidelim de bir savaş olmasından ne istiyorlarsa verelim.
Verelim.
O olmuştu. Yani eğer İzmir'de bir savaş, İzmir savaş yoluyla kazanılmamış olsaydı İzmir'i bile verirlerdi yani.
Peki, eyvallah. Devam edelim efendim, diğer paylaşıma bakalım. Diğer paylaşım Müfit Yüksel'in. Ey cemaati Müslim'in, Hayri Hoca'nın deyimiyle bizim için önce hamasetten taharet lazım. Ülkemizin Anadolu ve Mezopotamya'nın endülüsleştirildiği, İslamsızlaştırılmaya çalışıldığı vahim bir ortamda öncelikle hamasetten içtinab yani kaçınmak, bunlara karşı tedbir düşünmek icap eder şeklinde bir paylaşım yapmış. Aşağıdaki yoruma nazaran, ey Pers'in artıkları, Osmanlı bir ümmetti, geldi ve geçti, bir daha geri gelmez.
Hı.
Siz yeni bir Pers İmparatorluğu kuramayacaksınız ama biz Osmanlı'dan daha büyük bir cihan devleti inşa edeceğiz şeklinde bir paylaşım söz konusu.
Yani bu kime karşı, neye karşı atılmış bilmediğimiz bir şey. Yani şey için atılmışsa bu, bu alttaki niçin atmış? Çünkü Musul'a füze atan bir şey grup vardı. Ee, bir, bir Şii grubun bir videosu vardı.
Şii milis.
Şii milislerin bir şeyi vardı. Osmanlı'ya yönelik hakaret eden.
Evet evet.
Eğer onun için atılmışsa bilemiyorum. Ben bu çeşit şeyleri de sevmiyorum ama Müfit Yüksel Hoca ile ilgili katılmadığım bir nokta var.
Hı hı.
Anadolu ve Mezopotamya'nın endülüsleştirildiği, İslamsızlaştırıldığına ben katılmıyorum. Bu, bunu defalarca daha önce söyledim.
Evet.
Daha önce yoruldum bunu ifade etmekten. Bu topraklarda bir İslam zayıflaması yok. Bir muhafazakar zayıflaması var. Muhafazakarlık kan kaybediyor. Üç kutup, mesela şu, bilinçli bir Müslümanlık vardı.
Evet.
Muhafazakarlık vardı ve bir de Kemalizmle beraber sekülerleş, seküler hayat sahipleri vardı. Daha önce geniş bir muhafazakarlık ama bu sisteme karşı direnen bir muhafazakarlık değildi.
Hı hı. Evet.
Dinini, diyanetini yaşayan ama sistem kafasına vurduğunda ses çıkarmayan bir din anlayışı vardı. Genel olarak böyleydi, örtülüydü ama kendisinin yanında herhangi bir kötülük yapıldığında da hani görmezden gelen bir muhafazakarlık türüydü. Bu eriyor.
Evet.
Görmediğiniz şey bu.
Muhafazakarlık eriyor. Ama bunun yerine Kemalizmle hesaplaşabilecek, kafa tutabilecek bilinçli bir Müslümanlık da boy vermiş durumda.
Eyvallah.
Gördük biz işte şeyde yirmi dördünde e, Ayasofya'daki çocukları.
Hı hı.
Her yerde böyle çocuklar var. Elhamdülillah bu nesil şu an yavaş yavaş geliyor. Dipten dalga dalga gelecek, ben çocuklar görüyorum. Benim gördüğüm bu, benim fotoğrafım bu. Sizin gördüğünüz fotoğraf, herkes kendince bir fotoğraf çekebilir. Ben meseleye şaşı bakıldığını düşünüyorum. Çok ciddi bir Müslümanlaşmanın ama bilinçli bir Müslümanlaşmanın geldiğini düşünüyorum. Evet, bir tahrifat da var. Seküler kesimin çok ciddi bir çabası var. Beri tarafta İslami kesim bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zayıf da olsa bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ortada duran, eriyen muhafazakarlıktır. Bugün eleştirenler ayağa kalkıp çalışmak yerine bir gencin daha koluna girip bir genci daha kurtarayım davası güdeceklerine sabah akşam tweet atıyorlar.
Maalesef.
Sabah akşam umutsuzluk pompalıyorlar.
Hı hı.
Kalkıp, tabii bu Müfit Hoca için söylemiyorum. Müfit Hoca zaten yapacağını yapıyor, çabalıyor. Ama bunun dışında politika üretme adına sabah akşam tırvırıdan başka bir işe yaramayan, tutup bir gencin elinden tutmayan, bir camiye gidip bir çocuğu, bir çocuğa, bir, bir gence, bir oğluna, kızına, eşine, dostuna hizmette bulunmayan adamın işte din elden gidiyor şeyleri, sloganları benim için hiç saygı duyulacak sloganlar değildir. Din elden gidiyorsa kalk ayağa kardeşim.
Eyvallah.
Bana slogan atma. Din elden gidiyor diyen adam ayağa kalkmıyorsa haindir.
Eyvallah hocam.
Bu kadar.
Ağzına sağlık. Peki. Devam edelim efendim. Diğer paylaşıma geçelim. Bakalım diğer paylaşımımızda ne varmış? Gözünüzü eksiye, yanlışa, ayıba alıştırmayın. Göz neye alışırsa onu arar. İnsan aradığıdır demiş Hazreti Mevlana. Güzele alışsın gözünüz ve gönlünüz şeklinde bir paylaşım söz konusu.
Eyvallah, yani şey olarak mükemmel. Ee, zihnimi açan, bana çok şey katan bir tweet oldu. Alışka, alışmak, yani neye alışırsanız onu ararsınız.
Hı hı.
Gerçekten güzel insanlara alıştığınızda güzel insanları ararsınız. Hani denir ya, e, hacı hacıyı Mekke'de bilmem e, derviş dervişi tekkede bulur. Böyle bir ifade vardır. Aynen o. Gözünüz neye alışmışsa siz gidip onu bulabiliyorsunuz. Bu, bu, bu noktada e, son derece e, güzel ki Mevlana'nın e, ifadesiymiş. Bundan dolayı gözümüzü güzele güzelliğe alıştırmamız
Gerekir. Peki. Devam edelim. Diğer paylaşımımıza bakalım.